Böyle kendinizden bir parça buldunuz mu?
Kesinlikle. Yani acının adı değişiyor, yeri değişiyor ama mahiyeti çok değişmiyor aslında. Gandhi'nin bir sözü vardır, dünyada görmek istediğin değişimin kendisi ol diye. Tam olarak o sözün beden bulmuş hali. Değişmesini istediğimiz şeyleri kendimizden başlatarak, hareket ederek aslında oluşturuyoruz. Benim yapmaya çalıştığım şey de çok paralel. Herkes bir ucundan tutuyor. Herkes kendi becerileri, mesleği, kendi yetenekleri, gücü doğrultusunda ne yapabiliyorsa, neresinden tutabiliyorsa orasından tutmaya çabalıyor. Çok büyük ve çok önemli bir çaba. Tebrik ediyorum hepsini.
Sizi bir kendinizde alabilir miyim? Siz de Gölcük'te değil mi?
Tabii ben Adapazarı merkezinde yaşadım depremi.
Adapazarı.
Tabii o depremde 99-17 Ağustos depremi de yine Gölcük, İzmit, Yalova, Adapazarı, Düzce gibi kapsamlı bir alanı içine alan bir depremdi.
Evet, o da birçok.
Tabii üzerinden çok yıl geçti. Yani maalesef taze acılar daha çok gündemimizde oluyor ama 6 Şubat depremiyle ilgili her düşüncemizde bizim 17 Ağustos'a gidiyor gönlümüz.
Tabii.
Biz hala oradayız. O acıları nerede yaşıyorsanız orada kalıyorsunuz aslında.
Şu arkada görünen ev sizin ev değil mi?
Evet, o fotoğraftaki mavi ev, o beyaz panjurlu evin üst katı benim evimdi. 5 katlı bir binaydı. Gördüğünüz gibi 3 katı kalmıştı. Alttaki 2 kat enkaz halindeydi.
Siz kayıp yaşadınız mı?
Ben ailemden bir kayıp yaşamadım çok şükür ama tabii komşularımız, arkadaşlarımız, dostlarımız çok fazla kayıp verdik. O dönemde sosyal medya bu kadar yaygın olmadığı için yoktu.
Yoktu ki.
Görüntüler, bilgiler bu kadar kolay yayılmıyordu.
Radyolardan dinliyorum.
Evet, televizyonda altyazılardan sevdiklerimizin isimlerini takip ederdik, yaşıyor mu, yaşamıyor mu diye.
Televizyonlar bile yayın yapamayacak durumdaydı.
6 Şubat depremi olunca bizim bütün acılarımız aslında depreşti.
Tazelendi.
Hepsi tekrar yukarıya çıktı çünkü çok fazla şahit olduk görüntülere, bütün haberlere çok daha fazla şahit olunca o acıları bir daha yaşamış olduk. Maalesef ülkemizde bu döngü yaşanıyor. Biz de yani Adapazarı'nda 67'de yaşanmış, ondan sonra 99'da yaşanmış, işte Elazığ'da yaşandı, Erzincan'da, Van'da, Bingöl'de.
Bir deprem bölgesiyiz. Bingöl'de.
Yani ülkemiz bir deprem kuşağında olduğu için bunlar hep yaşanacak. Benim anlatmaya çalıştığım şeyler de aslında bu bağlamda ilerliyor.
Siz sonra
Ben 15 yaşındaydım 99 depremini yaşadığımda ve bir çocuktum aslında. Yani bir çocuk olarak depremi yaşadım. Ve evet, 15 yaşındaydım ve açıkçası yaşadığım şeyin bir deprem olduğunu algılamadım o anda.
aynı yaştaydın işte. Ben de şöyle. Ha.
Çünkü kafamda öyle bir deprem algısı yoktu. Biz Adapazarı'nda deprem olurdu hep. Böyle lamba sallanırdı, aa deprem oluyor derdik ve hayatımıza devam ederdik. Bu kadar büyük bir yıkımın yaşanacağına dair bir bilgimiz yoktu. Tabii ki büyüklerimizin vardı, onlar görmüşler, yaşamışlar ama benim bir çocuk olarak öyle bir algım yoktu ve o anda, o 45 saniyede yaşadığım şeyin deprem olduğunu algılamam çok uzun sürdü. Hani ne oluyor gibi bir duyguya kapılıyorsunuz o anda.
Tabii şimdi 99 depremi biraz daha yakın olduğu için Maraş depremine hani o algı var. Deprem olabilir, yıkılabilir, çok şiddetli şeyler olabilir algısı vardı insanlarda. Biz biraz şaşkınlıkla o çocuk halimle o depremi sonrasında yaşananları atlatmaya çalıştık. Ama dediğim gibi orada kalıyorsunuz.
Peki asıl sizin işinize gelelim.
Evet.
Çocuklara anlatıyorsunuz depremi.
Evet.
Daha doğrusu nasıl anlatmalıyız ki hani çocuk yaşta sen de yaşadın, Bengüsü de yaşadı.
Evet. Evet.
Şimdi bizim de çocuklarımız, herkesin çocukları Allah bağışlasın. O bölgede yaşayan çocuklar var. Dışarıdan o olayı gören çocuklar var, korkan çocuklar var.
Evet. Evet.
Travma yaratıyor. Nasıl anlatacağız?
Evet. Şimdi depremi yaşamış olan çocuklarımız için tabii durum biraz farklı. Onlar çeşitli profesyonel desteklerle mutlaka desteklenmeli, travma uzmanlarıyla.
Çok korkan çocuklar var. Çok fazla haber izleyip bence, çok özür diliyorum benim şeyim değil ama bence önce çocukları bir haberlerden ve görsel olarak o deprem görsellerinin her şeyinden uzak tutacağız.
Evet. Evet. Şimdi şöyle bir şey var aslında. Çocuklarımızı televizyondan uzak tutmaya çalıştık o dönemde. Ben o dönemde okulda çalışıyordum. Televizyonlar açılmıyor, anne babalar dikkat ediyor, çocuklara bir şey anlatmıyorlar filan ama çocuklar okula geldiklerinde hem kendi aralarında konuşuyorlar hem de her şeyin farkındalar aslında.
Maruz kalıyorlar ya.
Sizin üzüntünüzden, duygu durumunuzdan, aranızda konuştuklarınızdan mutlaka haberdar oluyorlar çünkü algıları çok açık. Dolayısıyla çok kontrollü bir şekilde aslında her şeyden onları haberdar etmek lazım. Yani bizim kontrolümüzde bunu öğrenmeleri çok daha sağlıklı. Başka yerlerden sağlıksız bir şekilde öğrenmelerindense bizim kontrolümüzde öğrenmeleri şart. Deprem bölgesinde taze yaşayan çocuklarımız için dediğim gibi uzmanlar tarafından mutlaka destek almalılar. Fakat depremi yaşamamış, maruz kalmamış çocuklarımız içinse farklı bir durum söz konusu. Aslında orada ben herkese, bütün kurumlara, ebeveynlere, herkese şöyle bir bakış açısı sunmaya çalışıyorum. Bu hep olacak. Yani bundan kaçışımız yok. Yani bu deprem bu topraklarda 13 milyon yıldır oluyor. Bugün olmuyor bu. Yani her zaman olacak. Ve çocuklarımıza bizim bu bilinci çok erken yaşta vermemiz gerekiyor. Hep Japon halkına özeniyoruz ya biz. Hani çok büyük depremler oluyor. Neden orada hiç bina yıkılmıyor? İnsanlar niye ölmüyor? Çok hazırlıklılar. Nasıl oluyor böyle? Diye hep onlara özeniyoruz. Çok temelden, 3 yaştan itibaren erken eğitimle çocuklarımıza depremin sıradan bir doğa olayı olduğunu, çok sıradan bir hareket olduğunu, dünyanın doğal bir hareketi olduğunu, korkulacak bir şey olmadığını anlatmamız gerekiyor.
O kadar küçük.
Eğer bu çocuklar bu yetişkinliklerine bu bilgiyle gelirlerse, şimdi sizin de çocuklarınız var, yarın bir gün mimar olmak isteyecekler, inşaat mühendisi olmak isteyecekler, jeolog olmak isteyecekler, kent tasarımcısı olmak isteyecekler.
Çok var öyle.
Eğer bu çocuklar temelden deprem bilgisiyle, deprem farkındalığıyla içselleştirerek büyürlerse zaten bu ülkeyi o şekilde kurgulayacaklar. Bu bugünün meselesi değil maalesef.
Bundan 30 sene sonra bizim çocuklarımız bundan 30 sene sonra bu ülkeyi yönetecekler, bu ülkeyi kurgulayacaklar, tasarlayacaklar. Onların bu bilince sahip olmalarını sağlarsak bu ülkedeki o zihinsel dönüşümü sağlayabiliriz. Bizim kentsel dönüşümden önce aslında toplumsal olarak zihinsel bir dönüşüme ihtiyacımız var. Depremi kabul etmek, hep olacağını bilmek ve ona göre hayatımızı kurgulamak.
Şimdi şöyle bir şey var. Öğreniyoruz, öğretiyoruz veya çocuklarımıza veya şey yapıyoruz ama mesela o anda ben şimdi mesela kaza geçirdiğim için hani deprem yaşamadım ama ben de kaza geçirdim. İşte araba takla attı. O arada arabanın içindeydim. Hani ne yapacağını bilmiyorsun. Yani ne kadar böyle mesela sen Cennet abla bu kadar şeysin.
Bütün bildikleriniz uçuyor.
Depremle ilgili mutlaka kendi deprem anında neler yapılması gerektiğini biliyorsundur.
Evet, evet.
Ama o anda mesela aklına geldi mi? İlk önce şunu yapacağım, bunu yapacağım.
Aklına geliyor ama yapmaya fırsatın olmuyor.
Veya öyle oldu.
Zaman şeyi yok. O sarsıntı müsaade etmiyor. Çocuklara çök kapan yapın diyoruz ama o alan yok.
Evet, evet.
Çünkü yataklar birbiriyle çakışıyor, durmuyor böyle. Bu şekil. Senin onu yapmana zaman yok.
Şans.
Aklına gelmese de şuurun gidiyor zaten. Şuurunu kaybediyorsun.
Peki Cennet abla şimdi yaşadı, size de soruyorum. Şimdi yaşadığımız zaman böyle Kahramanmaraş'ta o depremden sonra ufak ufak sarsıntılar oldu.
Evet.
Hatta bayağı 5 oldu, 6 oldu.
Evet.
O şiddetli sarsıntılar da oldu.
Deprem büyüklüğünde artçılar oldu.
Evet. Mesela şimdi olsa yine aynı şekilde mi, Allah korusun olmasın ama hani yaşadığın için diyorum, tecrübelendiğin için.
Alişan Bey, ben Elazığ depremini de yaşadım. Oradaydım, tatildeydim, evet.
Orada da mı oradaydın?
Görümcem vardı, çocuklarımla beraber oradaydık. Yani orada yapamadığım gibi Maraş depreminde de yani hiçbir şey aklınıza gelmiyor ki.
Evet.
Ya bir de öyle bir durum.
Bütün bildikleriniz uçup gidiyor.
Evet.
Evet.
Yani yapsam acaba kalkabilir miyim?
Bizim, evet.
Tek şeyin yavrun oluyor değil mi?
Çocuklarımızda da
Yani çocuklara çığlık çığlığa kalkamıyorsun, kalkıyorsun.
Hemen aklına o geliyor.
Vertigo hastalığı vardır. Onun en son şeyine, evresine geldiğinizde, kalkmaya çalıştığınızda sanki biri size karşıdan tekme atıyor, sırt üstü düşüyorsunuz gibi olur. Ben yaşadığım için biliyorum, ondan örnek veriyorum. Biz bunda kalkmaya çalıştığımızda o sarsıntı sizi tekrar geriye vuruyor, geriye atıyor. Duvarlara diyorlar, dolapları duvarlara monte edin. Duvarla beraber dolap geldi, duvarı nereye monte edelim diye bağırmışım ben.
Mesela.
Hep aynı yere çıkıyor aslında. Deprem dirençli kentlerin oluşturulması, bina sağlamlığının denetlenmesi ve oluşturulması, oturanların bu konudaki hassasiyetlerinin arttırılması. Bunlar tabii ki ülkemizde sürekli yapılan ve yapılmaya çalışılan işler ama afet eğitimi temelde zaten isminden hatalı. Yani afet demek Depremin bir afete dönüşeceğini kabul etmek demek.
Anladım.
Yani afet kelimesini kullanmadan aslında bizim deprem eğitimi vermemiz lazım.
Özellikle çocuklara değil mi?
Özellikle çocuklara.
Deprem diyeceğiz.
Evet, yani
Maraş depreminden bir hafta önce çocuklarımıza ödev verildi. Deprem olurken nereye saklanırsınız, anneniz videonuzu çeksin, atsın dendi.
Aa,
ne kadar önemli.
Ve ben kızımın videosunu deprem var diyerekten masanın altına girerken çektim, ödev olarak öğretmenine attım. Bir hafta önce.
depremden bir hafta.
Evet, bir hafta önce ama biz bunu depremde...
Okul tatil olmadan önce.
Evet.
Benim komşularım da deprem çantası hazırlıyorlar ve kapının sürekli önünde, vestiyerin yanında duruyor. Onu sordum ben de.
Yapamıyorsun yani, hiçbir şey aklına gelmiyor.
Neslihan dedim, o çantayı alabildin mi? Cennet aklıma bile gelmedi dedi.
Bununla ilgili şunu anlatmak isterim. Ben de çocuklarla ilk başta deprem çantası ile ilgili bilgilendirmeler de yapıyordum derslerimde. İşte içinde ne olması lazım, nasıl hazırlarız vesaire. Bir süre sonra velilerden şöyle bir dönüş olmaya başladı. Hani deprem, hocam deprem çantası yapalım demişsiniz. İşte sürekli geliyor şunu alalım diyor, bunu alalım diyor. Çocuk çok dertlendi illa olsun falan diye. Baktım ki veliler işin içine girmeye başladı. Sonra fark ettim ki bu tarz önlemler çocuğun sorumluluğunda olan şeyler değil. Çocuğu ilgilendiren bir şey değil deprem çantası.
Evet.
Kaldı ki sizin de söylediğiniz gibi deprem anında deprem çantasını da alıp çıkan çok yok.
Şuurunuzu kaybediyorsunuz.
Of.